Hakkari'de düğünler çok meşhur ya, altınlar. Sana kaç kilo taktılar canım?
Bana bayağı
Ne olacak bana böyle bir kuru domates? Bu ne böyle?
Domates mi?
Yüksekova'ya ilk kez geliyorum. Çok merak ettiğim bir coğrafyaydı. Türkiye'de hemen hemen tüm illerimize gittim. Doğu ve Güneydoğu'da neredeyse tamamını gördüm diyebilirim ama görmediğimiz 5 il varsa bir tanesi Hakkari'ydi, Yüksekova'ydı. Bizim gibi insanlar, toplumun gözü önünde olan insanlar sayesinde ve sizler sayesinde ülkemizin bu güzelliklerini her tarafa duyurabiliriz diye düşünüyorum. Ben de açıkçası kendimi ülkemde bir anlamda kültür ve turizm elçisi olarak görenlerdenim. Çünkü her gittiğim bölgeyi tanıtmak, duyurmak isterim. Bu arada aldığım duyumlara göre Yüksekovalılar bölgenin şehir olmasını çok istiyorlarmış. Ben de buraya geldim, ayak bastıysam kesin uğurlu gelirim. Yüksekova'dan sesimizi yükseltiyoruz. Yüksekova'nın şehir olmasını istiyoruz efendim. Buradan da yetkililere duyuruyoruz.
Beraber
Bu ne balı? Bu ne balı?
Doski Vadisi'nden gelen, bütün polenlerden toplanan arı kendi haliyle bunu.
Bu benim biliyorsun. Şunlar ne? Zeytin ağacı mı? Zeytine de benziyor. Yoksa... Yok ya, bu şey... Ihlamur galiba. Emin olamadım. Biraz yakın tekrar, çok uzak değil.